Hayır anne. Deniz Aras gelmedi daha.
Damla, kredi kartlarımı bloke etmiş banka diyorum. Bir hafta içinde ödeyemezsem hepsini kapatacaklarmış.
Ne yapayım annem? Bir hafta içinde Deniz Aras'la evlenip ortak banka hesabı açtıracak halim yok ya.
Vallahi yapan yapıyor. Bak Defne sünepesine. Kaşla göz arasında nasıl kafesledi Yalın Aras'ı. Yesin şimdi paralarını.
Annem, Defne barutçuların kızı. Arasların parasına ihtiyacı olduğunu hiç sanmıyorum. Hem kızın bahtı açık, ne yaparsın? Tepesine çökmüş annesi bile yok.
Aferin Damla, aferin kızım. Sen annene laf geçirmeye devam et. Sen hiç düşünme ki annen seni okutmak, buralara getirmek için her şeyini hem de her şeyini harcadı.
Tamam anne. Şimdi kapat da benim sana, senin de dünyaya olan borçlarını ödemek için çalışayım.
Kahvaltı için teşekkür etmeyi unutmuşum. Çok teşekkürler arkadaşım.
Deniz Bey, müsait miydiniz?
Ne var Damla?
Deniz Bey, Sağlık Bakanlığı yazılımının bu modülünü bitirmiştim. Acaba kontrol ederseniz.
Damla, o modülle Defne ilgileniyor. İstersen sen onu bir göster.
Elbette Deniz Bey.
Ne demek arkadaşım? Her zaman. Sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Şimdi önce uyuyacağım, sonra da yarın akşamki nöbetime kadar bugün söylediklerini düşüneceğim. Tekin'le karşılaşmadan önce çok işime yarayacak bence.
Ben çok işe yarar bir şey söylemedim sanki ya.
Herkesin yaşamının orta yerinden kırılabileceğini söyledi. Ne demiş gecelerin prensi Deniz Aras? Hayat umduğumuzdan azı, kaldırabileceğimizin fazlası. O zaman belki de çok takmamalıyız ha?
Aynen. Takmamalıyız. Günaydın Damla.
Günaydın Deniz Bey. Hayırdır? Bir şey mi arıyorsunuz?
Ya kahve makinemin filtre kağıdı bitmişti.
Ayılmak için mi lazım?
Hmm. Arkadaşlarla fazla kaçırmışız biraz.
E ben de bakayım. Hemen ayıltalım sizi.
Ha yok yok. Sen zahmet etme ya.
Ay yok canım, ne zahmet. Aa, e gitti adam. kırk yıllık zamparanın zor adam olacağı tuttu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.